Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ben İsmail. Bugün sizlerle Contraband Police'in yepyeni bölümünden tekrardan merhabalar. En son biliyorsunuz burada bir telefon çalıyordu, onu açacaktık.
Wariszu, eto czas nevetto braćne atalok krwawo fista.
Yoldaş, kanlı yumruğa son darbeyi vuracağımız zaman geldi çattı.
Nasze wywiadu gawry eto terrori dostojni i sekretny mytka ili gostinka a to pity wie.
Ajanlarımız Sarhoş Hanı'nda isyan, isyankarların liderlerinin gizli toplandığını bildirdi.
Koresyl dimować brygadu?
Onbaşı Dimov ve ekibi şu an orada olmalı.
Szalazna eto mestie, wy madre i zalić garina, ala arodni walista was.
Garin ortadan kaldırmalı. Tumulus size güveniyor. Tabii ki lan. Tamam. Ateş edilen mekana git dediğine göre şunları bırakacağız abi. Şimdi gel bakayım şuraya. Sniper denenir abi. Sniper önemli. Sniper denenir. Şu dursun şurada. Hatta şunu da alayım ona. Çünkü bunun şeyi bitti bitecek. Şöyle yapalım. Şu mermileri alayım. Çattı mattı falan filan bir şeyler dediğine göre el bombasına gerek yok. Tamam. Şimdi indireceğiz onları. Bu kadar mermi de yetsin bir zahmet. Ateş edilen mekana git. Mekan nerede? O tarafta. Gidelim abi. Mekan bizim işimiz. Öbür arabayı kullanmıyorum, yeni aldım arabayı. Biliyorum, belki merak ediyorsunuz. Lan ne oldu bir an kasta? Biliyorum merak ediyorsunuz muhtemelen de. Şimdi o yavaş ya. Bir yere giderken değil de ben onu şimdi full malla dolduracağım ürünle. O kaçakçılardan topladığımız ürünlerle dolduracağım. Öyle götüreceğim. Hani hep biliyorsunuz yarım kalıyor, satamıyoruz. Nereden gidiliyor oraya? İleriden sol yapacağız, tamam. İki saattir haritada oraya bakıyorum. Nasıl gideceğimi anlayamadım lan. Çarpma abi. Yanlış yoldan gittim gene ya herhalde. Lan nerede bura anasını satayım? Bekle bir. He lan sarhoş olmuş. Git git bitmiyor diyorum, bu nerede? Ben yanlış yeri görmüşüm. Lan!
Zın. Zın. Oğlum bu iyiymiş lan. Uf, tek atıyor ha. Silah iyiymiş. Zın. Tabii tutturabilirsem. Ben tutturamıyorum tabii abi. Orası ayrı da. Lan adam mı oldunuz lan? Çatışın lan. Zın. Zın. Sniper Felix geldi. Ha, ben tutturamıyorum. Orası ayrı, bir de kendime sniper diyorum da. Tamam, bu kadar sniper yeter. Yakın mesafe. Ananı satayım. Adam mı oldunuz oğlum? Ben siz kime köpek diyorsunuz lan? He? Ölmedin mi lan sen? Vurun onları. Tutmuyor ki. Mermi tutturamadım ya. Şimdi öğrendim ya. Tam ucuna götürmem lazımmış. Nerede lan?
Kamra! Zvali od sječniku! Mnje madre vieloča.
Kime sıkıyorsunuz oğlum?
Gari, Espionsidia. Atmaneta prumska. Sapnite bydlo! Ančme budro chroniu.
Oğlum Garen'i falan yenerim ben. O kim? Garin diyor. Pardon Garen diyorum. Garen kim anasını satayım. Sniper mermisinden ver bakayım sen bir. Boşuna bana parayla aldırtma. Oh mermi. Harcadığını geri almasını bilirim. Ver abi bana. Lan kimsede de dandik silah yok ha. Vallahi. Heriflerde harbi diyorum hiç dandik silah yok. Burada bir lavuğu daha vurdum dayıyı. Keli vurmuşum keltoşu. Bu ne ya, dandik silah varmış. Ya şundan keleş mermisini alayım. Bu salağa bakmaya gerek yok. Bunun shotgun'ı vardı. Neyse bakayım. Şimdi dostum şunu ver. Üf, mermilerime bak be. Oğlum iyi mermi aldık ha bu enayilerden. Nerede lan bu Garin? Allah Allah. Ya içeri mi pusmuş? Vay, o da yapmış. Kafayı çatlattı bir tane bize.
A ja знаю, że to wysławica was.
Mihail Garin, tam olarak seni göndereceklerini biliyordum.
Wy pozmysleć, a da stanowka naszewy rewolucja?
Devrim, devrimimizi durdurabileceğini mi düşündün? Tabi lan.
<laughs> Utroszne acz twarowna.
Yarın saat on ikide Igor Arakov ve onun onunla birlikte tüm bu suç düzenlemesi tarihe geçecek.
Igor Akarow это heno kryminal zabraćtwa, premestie da historii.
Lan ne biçim okudum ya. İlkokul birinci sınıf bile daha iyi okur.
Sadaczlo wyli, что это не так.
Ne yazık ki onu göre göremeyeceksin ama seçimini zaten yaptın.
Diena atma menitie indinia.
Tabii yaptım oğlum, devlet yanındayım. <laughs> Yaptı, indirdi onu. Ne oldu lan? Partinin zaferi. Mikhail Garin'in ölümünden sonra kanlı yumruk dağılıyor ve bu çeteyle bağlantısı olan herkesi, herkesin izi sürülüyor ve çalışma kampına kapatılıyorlar. Igor Acarov işçi sınıfını neymiş sınıfı ülke dışında özgürleştirme planını gerçekleştiriyor. on altı Haziran bin dokuz yüz seksen bir yılında Büyük Kurtuluş Ordusu'nun ordusu sınırları geçilerek güneydeki kapitalistlere savaş ilan ediyor. Devam etmek için herhangi bir tuşa bas. Devam ettim, bakın ne olacak.
Boris Oberenkov. Günlerce süren ilişkiler sonucunda çetenin bütün eylemlerinin Kanlı Yumruk tarafından yönetildiğini itiraf ediyor. Son olarak ise Karikatka'da bulunan polis üssündeki sorgu odasını sorgu odasında ölüyor. Grigori Belov. Bir saniye. Abla bir saniye. Anne. Ne? Ya anneciğim beni ellemeyin dur. Grigori Belov. Topladığı bilgilerin isyancı eylemcilere karşı açılan davada anahtar yol, anahtar rol oynadığı ortaya çıkıyor. Hizmete devam edileceği için erkenden emekliliğe ayrılıyor. Törenle beş Haziran artık bin dokuz yüz seksen yılında herhalde yüz doksan sekiz yılında yazmışlar. Orada eksik unutmuşlar. Ee, Satekan askeri mezarlığına defnedildi. Bu Belov hangisiydi lan? Bizim ajan mıydı? Piotr Kavka. Başkente döndükten sonra Kanlı Yumruk'un saklanma yerine yapılan saldırının gerçekleşmesiyle yardım eder. Bunun sonucu olarak Devlet Üstün Hizmet Madalyası ile ödüllendirilir. Uzun yıllar sonra ise bakanlığa terfi ediliyor. Ben ne yapacağım? Timur Koçenko. Şu Timur. Taş ocaklarında kırk yıl boyunca ağır çalışmaya mahkum edildi. seksen dört yılında meydana gelen kamptaki isyan esnasında yaralandı ve zorlukla hayatta kalır. Son olarak ülkeden kaçar ve gizli gizli tek başına yaşamaya devam eder. Asla devrimin düşüşünü kabul etmez. Gavrilov. Son günlerde isyancılardan tamamen kurtulmayı umarak hapishanede geçirir. beş Haziran bin dokuz yüz seksen iki tarihinde kurşun edilerek öldürülür. Yakaladıydım doğru, Gavrilov'u ben tutukladıydım. E neymiş? Kamil Kona Urbaski. Bu yapan herhalde. E video game by bilmem ne Roski. Tamam abi, bitti mi oyun? Bitmiş. Arkadaşlar, Contraband Police'in son bölümüyle artık son bölümde oynadık, bitti. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Daha bu tarz başka oyunlar istiyorsanız yorumlarda hangi oyun istediğinizi belirtebilirsiniz. Simülasyon oyunu olur, normal oyun olur. Bilgisayarımın yettiği, sistemin yettiği derecede artık oynamaya çalışırım. Dediğim gibi kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Kanalıma da abone olursanız mutlu olurum. Artık yeniyim bu sektörde. Çok boş boş konuşuyorum biliyorum ama yapacak bir şey yok. Hadi Allah'a emanet, kendinize iyi bakın.